Dünyadaki ilk davranış ve hareket eğitimi akademisinden herkese merhabalar. Bugün sizlere anne çocuk ilişkisi nasıl olmalı, nelere dikkat etmeliyiz kısaca bilgi vermek istiyorum. Çocuğun tüm gelişim alanlarının şekillenmesinde en önemli varlık annedir. Çocuk için anne, gözünü açtığı ilk andan itibaren ilk bağlanma ve sevgi nesnesidir. Çocukla anne arasında oluşan güven duygusu, çocuğun gelişim sürecinde çevresel uyaranlardan aldığı bilgileri içselleştirilmesinde aktif rol oynar. Çocukla anne arasındaki iletişim ilgili, nitelikli ve destekleyici olmalıdır. Çocukla anne arasında oluşan güven duygusu çocuğun yaşamında kişiler arası ilişkinin temelini oluşturur. Çocukla anne arasında ilişkinin güçlü olması için özellikle şu üç maddeyi unutmamak lazım. Empati kurmalıyız. Çocuğu dinlemeli, ona saygı göstermeli ve en önemlisi davranışların altında yatan sebepleri iyice anlamaya çalışmalıyız. İkincisi, aktif oyunlar oynamalıyız. Tabii oyun oynarken bol bol fiziksel temasta bulunmalıyız. Çocuğunuza sarılmalı, öpmeli, ellerinden tutmalı, saçlarını okşarken sevgi sözcüklerini kullanmalı. Yani çocuğunuzu sevdiğini, onun varlığından mutluluk duyduğunu ona hissettirmeye çalışmalıyız. Özellikle geçiş süreçlerinde çocuğun iç dünyasına girebilmeli. Örneğin oyun oynadığı esnada yemek vakti geldiğinde hadi kalk gel yemek ye, hadi geliyorsun hemen, oyunu bitir hemen gel tarzında emir cümleleri kullanmak yerine o an çocuğun yanına oturup oyun hakkında biraz konuştuktan sonra hadi şimdi yemek zamanı diyebilmeli. Yani mükemmel anne olmak için uğraşmamalı ve bunun için de kendinizi yetersiz hissetmemelisiniz. Sonuçta karşıdaki kişinin bir insan olduğunu unutmamalı ve ona göre farkındalığımızı arttırmalıyız. Beni saygıyla dinlediğiniz için teşekkür ederim.